Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah çapkın beni. Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah çapkın beni. Ellerin ellerimde, leblerin leblerimde, ellerin ellerimde, leblerin leblerimde. O gün ki gördüm seni, yaktın ah zalim beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah çapkın beni.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah çapkın beni. Ateşli dudakların, gamzeli yanakların, ateşli dudakların, gamzeli yanakların. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah çapkın beni. Ellerin ellerimde, leblerin leblerimde, ellerin ellerimde, leblerin leblerimde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.